Yapma Apple Bloom, altı üstü sevimli işaret.
Ya da olmayan sevimli işaret.
Böyle söyleme.
Ailendeki birçok kişide elma ile ilgili işaretler var. Eminim seninki de öyle olur. Hem elmanın nesi sevilmez ki?
Çekirdekleri var, ekşi olanları, çürük olanları ve içinde solucan olanları var. Ne?
Yardımcı olmuyorsun.
Siz ne yapacağınıza karar verirken ben de bir köşede sessizce otururum.
Ama teknik olarak kulüp evine sadece avcılar girebilir.
Aa, doğru. O zaman en iyisi ben sonra geleyim. Ha?
Neden? Çünkü daha sonra da gelemezsin.
Aa,
Kural kuraldır.
Artık arkadaş olmalı mıyız onu bile bilmiyorum.
Ne? Sweetie Belle! Scootaloo! Yapmayın arkadaşlar, hiç komik değil.
Duydun değil mi?
Şaka mı yapıyorsun? Ponyville'deki herkes üçünüz olduğunu öğrendi.
Hakkında yazı yazmamıza da izin vermezsin öyle değil mi?
Ah, ah. Ah.
Bunlara ne ad verilir bilmem ama haber olmadığı kesin.
Sanmıştık ki.
Günün sonunda masamda haber olacak. Ve çekici olsa iyi olur. Aa, seni zavallı küçük şey. Granny Smith'le tüm o elma reçellerini yapman gerekiyor.
Aslında ben elma reçeli yapmayı yıllardır bekliyordum.
Ben reçeli kastetmiyorum. Granny Smith'i kastediyorum. Çok utanıyor olmalısın.
Sıkıştım.
Nasıl yani?
Bilirsin hani her şeyi unutuyor, garip hareketler yapıyor ve çirkin kostümler giydiriyor ya.
Aa, anneannem suyun ihtiyacı olan...
Neyse ki çiftliktesin. Evde herkesin seni görebileceği bir yerde değil. Merak etme, sırrın benimle güvende.
Beni izle. Ay, aa, aa.
Olamaz. Düşündüğümden daha da kötü. Merak etme Apple Bloom. Artık buradayım canım. Bundan sonra seni asla evde yalnız bırakmayacağım. Her zaman yanında kalacağım. Her zaman. Tamam mı kardeşim? Atmaya çalışmak gerçekten çok saçma bir fikirdi. Anladın mı beni kardeşim?
Biliyorum.
Heh. Kesin büyük anne Smith sana bir ay dışarı çıkmama cezası verecek. Eğer Big Mac, büyük anne Smith ve ben bir daha seni yalnız bırakırsak...
Şok edebilirler.
Bekle. Ne demek istedin? Ay!
Söylemiş.
Ama ben gerçekten iyiyim. Başımın çaresine bakabilirim. Beni korumana ihtiyacım yok artık.
Aa, çok tatlısın sen. Beni neşelendirmeye çalışman çok güzel bir şey. Ama merak etme, ben her zaman senin yanında olacağım. Her zaman.
Hızlı böcekler. Gel böcek. Gel. Ay. Gel böcek. Ay. Buraya gelin. Ay.
Aa, açıkçası Apple Bloom, ikimiz de sevimli işaretimizi aldık.
Aldınız mı? Ha, ne aldınız?
Aa, şu an bunu konuşacak vaktimiz yok.
Hatta eski kulüp evinde takılacak vaktimiz de yok.
Evet, artık sorumluluklarımız var.
Ama belki seninle sonra görüşürüz.
Çok sonra.
Durun, bekleyin. Sevimli işaretimi geri alabilirim. Aa, sanırım. Aa, olamaz. Yani eskiden almıştım değil mi? Beklesenize. Hayır. Son dakika. Yerli ejderha konuştu. Spike bana Canterlot kestirme ve mücevherleri anlattı efendim.
Ve bu en iyi haberimizdi.
Bana kalırsa en berbat haberinizdi. Çenebaz sakız böyle saçma sapan haberlerle Ponyville'in en büyüğü haline gelmedi.
Ha, evet doğru söylüyorum. Bu sıradan dedikodularımızdan biraz daha basit.
Yaparak
Borcunuz 4 para.
Onları çatıya ben koymadım.
Hep aynı hikaye. 4 para bayan.
Apple Bloom.
Çok seviyorum. Tanıyınca çok tatlı olduğunu düşündüm. Hepsi öyle. Yaşadığım en kötü sıcak kalpler günü.
Eğer kim olduğunu kabullenemezsen hayat kabusa dönüşür.
Senin ablan olma görevimi çok ciddiye alıyorum. O yüzden bütün gece uğraşıp bunu yaptım işte.
Nedir bu?
İşleri hatırlatacak küçük bir liste.
Dolapta senin için çorba var. Fazla ısıtmamaya dikkat et. Sıcak olursa üfleyip soğutabilirsin. Küçük yudumlarla iç. Büyük olursa hıçkırık tutabilir.
Oh, hayır. Şuna bakın. Bu gerçekten inanılmaz bir işaret. <laughs> İyi denemeydi. Boş bacak, boş bacak.
En iyi izlenim nasıl bırakılır biliyor musun?
Nasıl?
Onu almaya vaktinde giderek.
Karşınızda gördüğünüz kişi Limestone Pie. Bu taş çiftliği babam ve anneme ait olabilir. Ama ben çalıştırıyorum. Beni geçmek için...
Emredersiniz huysuzlar kralı.
Demek istediğini düşünüyorum.
Onların gelenekleri böyle.
Aynen.
Benim son yazım olacak. Neden olduğumuz acı ve utanç için
Bence olduğun yerde kal. Buradaki tek güvenli nokta burası.
Bana güvenli gibi gelmedi ama.
Oh, biz ateşlerden demek istedik.
Evet, bizden değil.
Ne dediniz? Ah, yüksek sesle konuşur musunuz?
Daha misafirimize günlerdir bir şey yemediğimizi söylüyordum.
Kardeşlerimle yemek konusunda hiç anlaşamayız.
Turtalar dışında.
Ay ama ne yazık ki bu turtaları bataklığın diğer tarafına götürmem gerekiyor.
Oh, sen onu hiç düşünme bence.
Evet, bundan sonra herhangi bir şey düşünmene gerek kalmayacak.
Çünkü biz elmalı turta yiyeceğiz. Hem de küçük bir tayın yanında.
Ciddi olamazsın. Ay.
Üç deyince kardeşlerim. Bir.
2.
3.
Ay. Ha? Ha? Ay hayır.
Nereye gittiğini sanıyorsun sen ha?
Ay. Ha, ha, ha. Ay.
Oh.
Ah, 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 ay. Ah, ah.
Hanım.
Şşt, yeter lütfen. Anneanne lütfen, şuradaki poniler beni izliyor.
Ne? Oradaki gençler senin arkadaşların mı? Merhaba ufaklığın dostları.
Merhaba Granny Smith. Merhaba ufaklık.
Ay ne tatlılar. Ama ben küçükken
Ne var?
Üzgünüm kardeşim ama elma satma günlerin sona erdi.
Ne? Ama sevimli işaretimi başka nasıl anlatabilirim?
Evet, hemen.
Bir gecede olacak bir şey değildir. Ve ne kadar isteseniz de yalvarsanız da sevimli işaretiniz zamanından önce ortaya çıkmaz.
Ne var?
Apple Bloom, ona not mu veriyorsun?
Aa, ben...
Dersin sonunu bekleyemeyecek kadar önemli olan şey ne olabilir acaba? Ama bu boş.
<laughs> Sana birini hatırlattı mı? <laughs> Tabii ki gelecek.
Sevimli işareti olmayan tek pony olmak dünyanın en utanç verici şeyi değil. Daha kötü şeyler de var.
Vay vay vay. Şu yeni böcek ponisine bakın.
İlaçlama ponisi.
Tabii, tabii öyledir. Gelmiş geçmiş en kötü sevimli işareti senin alacağını tahmin etmeliydik. <laughs>
Ama işin iyi yanından bak. Arkadaşa ihtiyacın olduğunda dışarı çıkıp bir tane yakalayabilirsin.
Bu hiç komik değil.
Gel arkadaşım, arkadaşım.
Yeter ama.
Arkadaşım.
Gel böcek. Benim arkadaşım olur musun böcek? Çünkü başka kimse olmuyor da.
<laughs> Biliyor musunuz böcekler bile sizin kadar kötü değil. <laughs> Ama hadi ama Applejack. Bize sen de kızmadın öyle değil mi?
Hayır.
Bizimle konuşmayacak mısın bile?
Evet.
Kardeşinle beni öyle küçük düşürdüğün için kendinden utan. Hiçbirinizle konuşmak istemiyoruz. Dedikodu köşenizi ve kötü fotoğraflarınızı alın ve gidin buradan. Hemen!
Ama bu haksızlık Babes. Biz sana hiçbir şey yapmadık ki.
Burası bizim oldu artık. Şimdi gidin buradan mızmızlar.
Yelken kanat ileri.
Aslında bir de şöyle düşünebilir. Bence
Ne yapacağımızı bilemiyorum.
Daha iyi düşünmeliyiz.
Karar veremedim. Göreceğiz.
Sakin olmak zorundayız. Hayır.
Olamaz, olamaz.
Elbette benim için de önemli. Görmeli, korumasına gerek yok beni.
Dur.
Bu şey de ne böyle dev portakal mı?
Balkaba.
Bence çok sıradan bir şey.
Ne olmadığını söyleyebilirim. Kesinlikle elma değil.
Değil.
Ne?
Ve biz burada elmasızları sevmeyiz.
Evet.
Seni yollama vakti geldi. Burada kalamazsın.
Ama burası benim evim.
Ah, bir de adını değiştirmek zorunda kalacaksın.
Evet.
Bence sadece Bloom desen sana daha çok yakışır. Öyle değil mi Applejack?
Doğru.
Yapabileceğinizin en iyisi buysa bizim kazanacağımız kesin.
Çünkü en iyi programı biz hazırladık. Hatta bitirdik bile.
Herkesi kolayca geçeceğimizden kesinlikle eminim. Boşuna uğraşmayın. Biz hep yeneriz. Kendimize güveniriz.
Doğru. Ama sizde ne eksik biliyor musunuz?
Sevimli işaretler.
Boş kutular, boş kutular, boş kutular,
boş kutular, boş kutular.
Demiyorsak o zaman toplayalım.
Bazı ponilerin kabağı paramparça olmuşa benziyor.
Applejack'e söyleyince görürsünüz.
Neymiş o? Ona ne söyleyeceksin?
Biliyorsun.
Nesin sen? Gammazcı mı?
Gidelim Babs. Sen bizimle takılmalısın yani akıllı ponilerle. Bebeklerle değil.
Bu bataklıkta hiçbir şey göremiyorum. Ay! Apple Bloom! Apple Bloom! Applejack biraz aşırı tepki gösteriyor. Bunu aşacağından eminim. Ay! Aa! Hop, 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 ay! Bili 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 bak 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 gel bili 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 bili.
Sen ne yapıyorsun?
Tavuğu çağırıyorum.
İyi ama tavuk böyle çağrılmaz ki.
Ha, peki sen nasıl çağrılacağını biliyor musun?
Ama öyle olmadığını biliyorum.
O zaman göster bakalım.
Göstermek zorunda değilim.
Sen korkak bir tavuksun.
Hayır değilim, değilim.
Aa, dur artık nasıl çağıracağımı biliyorum. Skatulu, sukutulu, o
O kadar komik ki gülmeyi bile unuttum.
Nasıl tavuk çağıracağını da unuttum.
Bana bak.
Hayır. Evet.
Apple Bloom.
Ay ya.
Ay.
Ay. Evde yalnız kalacağım. Tek başıma. Sadece ben.
Hey! Görünüşe bakılırsa bir poninin üzerinde kara bulutlar dolaşıyor.
Son sözünü söyle.
Keşke ablam yanımda olsaydı. Aa! Aa! Aa, İşte ben kabus diye buna derim. Ne kadar da gerçekçiydi.